Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi ekibi çekimlerde yaşanılan aksaklıklardan dolayı bir hafta ara vermek zorunda kalmışlardı. Merakla beklenen 40. bölüm 13 Ocak Pazartesi günü seyirci karşısına çıkacaktır. Yeni bölümde bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. 40. bölümde kadrodan önemli bir veda yaşanılacaktır. Sultan Nurettin'in hatunu Melike Hatun yeni bölümde kadroya veda edecektir. Çoğu izleyici Melike Hatun'un vedasından sonra İsmet Hatun'un tekrardan kadroya dahil olup olmayacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre yakın zaman içinde İsmet Hatun tekrardan kadroya dahil olacaktır. İsmet Hatun'un kadroya dahil olmasıyla beraber Sultan Nurettin'in gücüne güç katacağını düşünmekteyiz. Ayrıca 40. bölümde ya da 41. bölümde kadroya Vezir Selahaddin'in kardeşi Börü Bey dahil olacaktır. Vezir Selahaddin'in Mısır'daki gücünü artırmak için Börü karakteri kadroya dahil edilecektir. Börü Bey'in kadroya dahil olmasıyla beraber Vezir Selahaddin oldukça güçlenecektir. Yakın zaman içinde de önceki sezondan tanıdığımız Haşhaşilerin kadroya dahil edeceklerini düşünmekteyiz. Özellikle Raşuddin Sinan karakterinin kadroya dahil olmasını bekliyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. 39. bölümün son sahnelerinde Karatekin ve Selahaddin adamları Mısır halifesinin yardımcısı Cevher tarafından tuzağa düşürüldüler. 40. bölümde Mısır halifesi Vezir Selahaddin'in otoritesini bozmak için Selahaddin adamlarını halife sarayına yağma için geldiklerini söyleyecektir. Bunun üzerine Karatekin suçlu bulunacaktır. 40. bölümde Vezir Selahaddin ve Mısır halifesi karşı karşıya geleceklerdir. Mısır halifesi tarafından Selahaddin adamları Mısır'dan sürgün edilecek olsalar da buradaki amaç Haçlıları Mısır'a sokmak olacaktır. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.